Evet, güzel.
Gelsin. Sultan Hanım'ın çay saati menüsünden Fransız tart. Hamur için 4 yumurta sarısı, 140 gram toz şeker, 125 gram un, 3 yemek kaşığı tereyağı, 5 gram kabartma tozu, 1 çimdik tuz. Kreması için 500 ml süt, 1 adet çubuk vanilya, 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 adet limon, 1 yemek kaşığı tereyağı. Süslemek için çilek, böğürtlen, yaban mersini, siyah erik.
Nursel'cim şimdi Fransız tartımıza başlayalım.
Önce muhallebisine başlayacağız çünkü soğuması gerekiyor hani tart piştiğinde.
Evet. Evet.
Sen vanilya çubuğunu açarken,
Vanilya çubuğuyla açıyoruz önce. Sütümüzü, 500 milim sütümüz olacak.
evet,
Onu ocakta
vanilya koymak yerine bunu yapmanı çok sevdim. Hem bu sütün içinde böyle siyah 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 gözüküyor karabiber gibi.
karabiber gibi evet görüntü alıyor.
Hem de çok daha güzel oluyor tadı.
Evet, daha yoğun bir lezzeti var bunun.
Şöyle yapayım 500 mililitreyi.
Biraz şu anda kuruduğu için.
Yarım kilo sütümüz yani.
Evet. Biraz kurumuş. O yüzden böyle kesiyorum.
Kurumuş mu?
Evet.
Ha.
Bunu içine atıyoruz. Bu birazcık kenarlarından böyle göz göz olduğu zaman bizim için ısısı yeterli olacak.
Tamam. Tamam. Onu daha önce geçen çay saatine gelen konuğum istemişti. Bir dal kalmıştı öyle. Demek ki onu iyi saklamak gerekiyor.
Hı.
Bak ben de öğren.
Evet, onu böyle kapalı cam bir şeyde saklıyoruz. Oda ısısında olacak, dolapta falan değil.
Tamam.
Onun nemli olması bizim için avantaj.
Tamam.
Daha güzel çalışabiliyoruz. Şimdi bu süreçte sütle şeker, pardon, yumurta sarısıyla şekeri çırpacağız.
Sütle şeker mi? Ay şey. Evet. Bak açayı gözükmeye başladı içinde. Ayrışmaya başladı.
Yumurta sarılarımızı ayırıyoruz.
Bir bardak şekerin. Normal muhallebi gibi ilerlemiyoruz farkındaysanız. Sen bu muhallebine çok güveniyorsun.
Evet, bu orijinal aslında krem patiseri olarak ben şu ellerime bir su tutmak istiyorum. Yani bu kremayı dışarıda profiterollerin içinde, bütün ekler hamurlarının içinde aslında tattığımız bir krema. Onu çırpalım istersen. 3 yemek kaşığı una ihtiyacımız var şimdi. Ve bir yemek kaşığı da mısır nişastasına. Tatlı kaşığı, 2 tatlı kaşığı, yani bir yemek kaşığı yeterli olacaktır bizim için.
O kaşığı ben alayım.
Tamam. Ben bu arada süte bir bakayım.
Sen çırp. Un ne kadar dedin?
3 yemek kaşığı.
Silme mi böyle vurayım mı?
Yo, tepeleme.
Böyle.
Bildiğin evet, tepeleme koyabilirsin.
Burada da biraz böyle kenarlardan göz göz olmaya başladı. Sonra bunu çırpalım.
Gel sen. Ne gelecek ardından?
Ardından ısınmış o sütlü vanilyalı karışımımızdan biraz koyacağız. Temperleme işlemini yapacağız burada.
Tamam.
Kremamızı biraz daha tatlandırmak için portakal rendesi ya da limon rendesi gibi şeyler kullanabiliriz. Şimdi bir kepçe alabilir miyim ben? Kepçeyle.
Kepçe mi spatula mı?
Kepçe alayım. Bundan buna geçireceğim çünkü. Bu arada fırındakine de bir bakabilir miyiz Nursel'cim?
Bence onu alalım artık hayatım.
Evet, olmuştur bu zaten.
Hemen bana bir çay gerek. Nasıl mis, o kadar güzel koktu ki böyle salçalar, baharatlar.
Evet, çok güzel kokuyor. Hı hı.
Haş haş. Kepçe verdim sana.
Şimdi sütümüz olmuştur. Şöyle hafif bir şekilde.
İstersen ben dökeyim, sen çırp. Ha?
Olur. Tamam, şöyle vereyim.
Hiç de böyle bir şey yapmamıştım daha önce. Şu an bayağı şaşırdım.
Yani bunun dokusu bile fark edecek, öyle söyleyeyim size. Hepsini dökelim. İçindeki çubuk tarçını çıkartacağız. Tekrar tencereye alacağız bunu Nursel'cim. Bunu vermene gerek yok. Bunu tekrar dökelim içine.
Gel.
Tamam.
Limonu daha eklemedim.
Eklemedin mi?
Ekleyelim.
Burada zest yaptım. Belki onun kokusu geldi bana. Rendeledik.
Sen şey tabirleri kullanıyorsun.
Evet, hep gidiyor ya.
Pastacılık tabirleri değil mi?
Hep öyle gidiyor.
Ne yaptın? Zest yaptım. Şimdi
Şimdi bunu koyu bir çırpıcıya ihtiyacım var şimdi. Onu koyu bir kıvama getireceğiz.
şöyle yapalım.
Tamam.
İstersen sen tartına geç.
Tamam.
Ben şurayı 2 dakikada alayım. Bunun malzemelerinden kurtulayım.
Nursel'cim şimdi Fransız tartımızın hamurunu yapıyoruz.
Hı hı.
Onun için bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. 4 adet yumurta sarısı kullanacağız.
Hı hı. Şunu kırabilirsin. Katılarla sıvıları ayrı ayrı yapacaksın.
Evet, ayrı ayrı.
Bu önemli bir şey galiba profesyonel olunca.
Evet, daha güzel birbirine homojen şekilde girmesini sağlıyor.
Of, bu nefis oldu. Şu an bir profiterol altı olsa bunu nasıl yerdik? <laughs>
Onun hafif böyle göz göz olduğu zaman Nursel'cim kapatacağız ve tereyağımızı koyup tekrar çırpacağız. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı kullanacağız. Evet, aynen öyle.
Bu aşamada mı çırpacağız? Ha?
Onu kapatıyoruz altını.
Tereyağını koyup kapatayım.
Evet.
Ay bana çay saatiyle gelmeyin. <laughs> Beynim duruyor böyle. Bir sürü yöresel yemek yapayım. Bir kaşık.
Biraz tepeleme olabilir. Evet, yeterlidir. Hem parlaklık verecek o, hem de şimdi çırparken de kıvamını daha da güzel hale getirecek. Şimdi şekere ihtiyacımız var. 140 gram kadar. İsterseniz bardak.
Tam bardakla ölçü de vermiş oluruz. Şimdi ben senin muhallebin sanırım oldu. Gerçekten çok iyi bir muhallebi oldu. Bunu hemen soğumaya alayım.
Evet.
Normal cam kaba aktarayım.
Gerçekten çok lezzetli bir krema oluyor.
Evet evet. Çok güzel oldu.
Bunu da içine koyuyoruz ve mikserimizle iyice çırpıyoruz. Bu arada fırınımızı 160 dereceye indirmemiz gerekiyor. Çünkü bu tartımızın çok renk almasını istemiyoruz Nursel'cim.
İndirdim bile, söylemiştin az önce.
Nursel'cim şeker ve yumurta sarısını şöyle bir kıvam olması gerekiyor. Kaldırdığımızda böyle bir kurdele gibi yapıyorum.
Hı hı. Beyazladı zaten.
Üstünde bir iki saniye kalıyor. Bu bizim için yeterlidir.
Normalde mesela bütün kullanırlar yumurtayla şekeri, bütün çırparlar. Sen az önce de hep şey yaptın.
Sarısı.
Sarısıyla ilerliyorsun.
Beyazını kullanmadım bunda çünkü bu hamurun kabarmasını çok istemiyorum. Beyazı bize hacim veriyor.
Hmm.
Ben sadece sarısıyla beraber bunu çok hafif çırpıyorum. Homojen bir şekilde karışmasını sağlıyorum.
Bir pinçik tuzunu atayım mı?
Evet, bir çimdik tuz.
Ununu ölçeyim.
225 olacak.
225. Evet. Şimdi bıraktın çırpmayı.
Kabartma tozumuz. Evet, çırpmayı bıraktım çünkü dediğim gibi daha fazla şey olsun istemiyorum.
Hı hı.
Çırparak hacim vermek istemiyorum.
Bir kere de dökeyim mi?
Tabii dökebilirsin. Kabartma tozu da o yüzden çok az kullanacağım. Normalde dışarıda aldığımız paketler 10 gramlık paketlerdir.
Hı hı.
Onun bile yarısını kullanacağım. 5 gram kadar kullanacağım.
Tamam. Hiç kabarsın istemiyorsun.
Evet, yani üzerinde kreması yüksek olduğu için altı daha yayvan durması lazım.
Nursel'cim bu normal tartlardan bir farkı da mesela tartlar ağızda dağılıyor ya da böyle daha kırılgan oluyor. Bu daha böyle pandispanya görünümünde fakat pandispanya gibi süngerimsi olmayacak. Daha lezzetli bir şey olacak.
Bu yağlı kağıdın etrafını yapayım mı? Böyle mi kalsın?
Hayır, böyle kalması yeterli.
Biraz muhallebini karıştırayım da kabuklanmasın, değil mi?
Tamam. Nursel'cim şimdi hamurumuz hazır. Böyle yumuşak bir hamurumuz olacak. Bunu altı boş çember kullanıyorum ben. Bunu pasta malzemesi satan yerlerden temin edebilirler. Bu yüksek olacağı için çok böyle yani çok kabarmayacak fakat çok da sığ bir tart hamuru olmayacak. Altına bir tane yağlı kağıt bizim işimizi görecektir.
Daha şu an muhallebi bize lazım değil. Tart zaten bu normal tart gibi yapmıyorsun.
Evet. Evet.
İncecik, çabucak kırılan öyle bir tart değil bu.
Değil. Şunun üzerine sadece ben bir elimi ıslatarak düzleyeceğim.
Şu lavaboda şöyle ıslat istersen.
Onun haricinde üzerinin böyle pürüzsüz bir görüntü olmasını istiyorum.
Fırınımız 160 derecede bizi bekliyor.
Evet, bir de Nursel'cim bu çok renk almayacak. Yani hafif bir altın sarısı olacak. Sonrasında çıkartacağız.
Peki.
Fırınımıza atabiliriz şimdi.
Malum pasta yapınca ortalık böyle batıyor. Şimdi bir meyvesi kaldı. Meyvesini ayarlayacağız. Çıktıktan sonra tartımızla muhallebisini birleştireceğiz.
Aynen.
Üstüne de meyveleri şahane.
Sunumumuza atalım.
Tartımız pişene kadar hem keyif yapalım hem de böyle mi oturalım? Böyle oturalım.
Oturalım.
Oturalım. Ben sana mürdüm eriklerini keseceğim.
Tamam. Ben de kremamızı kabuk bağlamaması için karıştıracağım arada.
Şöyle.
Soğumasını istiyorum onun çünkü.
Çocuğun yarım gün mü okula gidiyor?
Evet, yarım gün gidiyor okula. Ondan sonra alıyorum.
Kim alacak şimdi bugün?
Anneanne alacak.
İyi, süper. Çok da geç kalmadan seni göndermek <laughs> lazım o zaman. <laughs>
Tamam. Ben istersen bir fırındaki tarta bakalım.
Gel.
Nursel'cim tartımızın hamuru gayet güzel pişmiş.
Çok güzel. Gel direkt dışarı çıkalım.
Tamam.
Dışarıda birleştiririz.
Tamam.
Yönetmenimiz kızdı da. Estağfurullah. Kayıt demiş, duymamışız. <laughs> Nasıl olsa soğutacağız, biraz daha bekleyeceğiz. Otur sen de.
Tamam.
Keyfimize bakmaya devam edeceğiz.
Tamam.
Şunu ufaktan koyabiliriz ama.
Evet, tırtıklı bir düğe ihtiyacımız var. Görsel olarak güzel görünsün diye. Çünkü kremamız yandan görünecek.
Bayıldım saçını boyamamana.
Öyle mi?
Evet, ben de hiç boya sevmeyenlerdenim.
<laughs> Teşekkür ederim.
35-36 yaşına basacağım.
Hı hı.
Boyamadım. Senin gibi şuralarımda çok olmaya başladı. Ben de şimdi ne yapıyorum?
Maalesef.
Şurayı boyuyorum sadece.
O çok iyi fikir. Ben de onu deneyeceğim mutlaka.
Evet. Gökhan'cığım beni hiç kırmıyor. Diyorum ki bak başka yere sürmeyeceksin diyorum. Şurayı boyayacaksın diyorum.
Ama çok güzel görünüyor.
Bir de 15 dakikalık bir boya tutuyorum.
Hmm, az duruyor.
Organik bir boya. Hani 10 günde bir hemen tekrar çıkıyor beyaz.
Evet.
Hani boyası akıyor.
Çok güzel duruyor ama.
Sevmiyorum. Herkes boyalı ya.
Ben de hiç sevmiyorum maalesef.
Herkes yani.
Hala da alışamadım boyatma fikrine. O yüzden beyazlarımla mutlu mutlu dolanıyorum.
Çok da güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ya kreman, ya buna krema da dememek lazım. Muhallebi de bu farklı bir şey oldu.
Evet, bu krem patiseri direkt bunu normal her şeyde kullanabilirler. Profiterol içine, pataşe hamuruyla yaptıkları ekler.
Peki bu ne oldu böyle? Kek yani bunu şu anda mesela hiçbir şey yapmadan üçgen üçgen kesip gayet birisine sunabilirsiniz yani.
Evet. Evet, aynen yiyebilirsiniz. Hı hı.
Şu an hala sıcaklığı var. İstiyorsan bir küçük daha.
Yo, bu kadar şey yeterlidir.
Tamam.
Zaten kremamız soğudu.
Çok şık.
Bu kremamızı da saklayabiliyoruz.
Yani meyve koymaya kıyamadım ha.
<laughs> Şöyle vereyim.
Şu anda kıyamadım yani.
Bunları ben gelişi güzel yerleştireceğim.
Çok küçük zaten, bir de ben ellemeyeyim. Senin gelişine koyman olsun.
Tamam. Blueberry de koyalım.
İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hani biz aynı onun resmindeki gibi olsun diye onun kullandığı meyveleri aldık. Sadece muz koyabilirsiniz. Sadece çilek. Bence hiç meyve konmayabilir. O hali bile çok iyiydi. Ay müthiş gözüktü ya.
<laughs> Fransız tartımız bu kadar.
Aman Allah'ım. Kesinlikle muhteşem oldu.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Artı şeklinde kesiyorum. Yarıya kadar getirip
Ne yaptım be? Yok, ben böyle bir şey yapmadım.
Ha, ne kadar güzel.
sonra bunu buraya oturtuyoruz.
Ay çok tatlı oldu.
Bol koyalım.
Üf üf üf. Şu an böyle bir çocuk gelse okuldan ver eline yesin. Günün en merak ettiğim tarifinde sıra Magnolia. Ne basit bir şeymiş bu ya. Bilseydim daha <laughs> çabuk öğrenirdim. Bebeğimi.
Krem şantiyi çırpalım istersen. Bebe bisküvisi kullanıyoruz. Çilekleri ince bir şekilde kesiyorum. Süt kremamızı koyuyoruz. Ve labne peynirimizi. Çilekleri yerleştireceğiz. Fındık koyalım.
Ağzımıza kırt kırt gelsin. Bravo. Aynı Magnolia yapmışsın.
Magnolia'mız hazır. Şöyle.
Canım benim, eline sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi de bülbül yuvası böreğimizi yapalım.
Bülbül yuvasını şimdi bir tatlı olarak yapmayacağız da tuzlu olarak yapacağız.
Evet.
İç harcı kıymalı, cevizli.
İçli köfte gibi olacak iç harcımız.
Aynen öyle.
Çok lezzetli olacak o da.
Ve hazır yufkadan yapacağız. Çarçabuk da